Abdullah Bey Alev'i geri kazanmak için ne yapacak? Nursema ve Umut'un ilişkisi gerçekten bitecek mi? Senaristler bizleri bu bölümde hangi sürprizlerle şaşırtacak? Bu kanalda sahte fragmanlar ve sürekli aynı şeyleri tekrarlayan analizlere son veriyoruz. Sizi dizilerin perde arkasına götürüyor, en son duyumları ve spoilerları paylaşıyoruz. Daha fazla Kızılcık Şerbeti analizi için Yorum Abi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kızılcık Şerbeti'nde sular durulmuyor. Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde yine olaylar olaylar. Çimen'in Gökhan için tesettüre girmesi Kıvılcım'ı şoka uğrattı. Bu gidişat nereye varacak? Çimen neden beyni yıkanmış gibi davranıyor? Çimen'in Gökhan ile olan ilişkisini dizinin ana temalarından biri haline gelebilir. Bu ilişki farklı yaşam tarzları ve inançları arasındaki çatışmayı sembolize edebilir. Doğa kardeşinin yanında durmaya çalışsa da Çimen'in değiştiğini ve bambaşka bir insana dönüştüğünü göreceğiz gibi. Fatih ve Görkem cephesinde ise işler farklı bir noktaya gidiyor. Doğa'nın Fatih defterini kapatması ve yeni bir hayat kurması zaman alacak gibi görünüyor. Doğa yeni bir hayat kurmaya çalışırken zorluklarla karşılaşacak. Ailesinin ve arkadaşlarının desteği ona yardımcı olacaktır. Bir başka aldığımız duyum ise Doğa'nın karşısına zengin bir iş adamı çıkacak ve ikili arasında bir şeyler olacak. Abdullah'ın ise bütün aileyi karşısına alması işleri daha da karmaşık hale getiriyor. Alev'in Abdullah istememesi ve Abdullah Bey'in de boşanmayı düşünmesi bu aileyi dağılma noktasına getiriyor. Abdullah Bey ne kadar boşanmak istese de Pembe buna izin vermeyecek. Nursema ve Umut'un ilişkisi de sona ermek üzere. Dizide şu an her şey istemediğimiz gibi gidiyor ve senaristlerin ne yapmak istediğini anlamakta zorlanıyoruz. Sizce de dizi eski tadını kaybetmedi mi? Yorumlarda tartışalım. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.